Şimdi karşımızda Deep destesi var arkadaşlar. Bilirsiniz ki bu benim imza destemdir. Bunu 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 gönder. Oy buza gömül var ya, bak bu buza gömül bize bu oyunu kazandırır arkadaşlar. Çok ciddi söylüyorum. Bu buza gömül bize bu maçı kazandırır. Arkadaşlar Kehanet Şahini bu destenin olmazsa olmazı. Bu, çok seviyorum ya. Bir manaya birebir destenin en üstündeki iki dost birimi artı bir artı bir kazandırır. Ki bir de bu önceden arkadaşlar üç, üç kartaydı yani. Akşan Kayn gelir mi? Akşan Kayn asla gelmez. Haberin olsun. Arkadaşlar burada direkt takasa sokacağım. Deniz böceği oynayıp da bunun ölmesine izin verirse fazladan kart atıyor ki. Bununla saldırmak sonuçta kuş ya. Ee, Neeko'yu level atlatıyor. O yüzden bizim için iyi. Malp destesi gelir mi peki? Malp destesi gelir. Oynarım. Malphite severim. Malphite Talya zaten aklımda benim. Bak dedim ben size. Şimdi deniz böceğiyle öldürtmeyi tercih edecek. Devam. Yani bu bana göre hava hoş bir hamle mi? Bence biz burada iki hasar alabiliriz ya. Devam. Biliyorum zaten tek isteğim her zaman Heimerdinger Jayce. Abi Malp Yasuo destesi gelir mi peki? Malp Yasuo çok geri kalıyor ama why not yani. Bence burada acıtan kazan alalım. üçe dört aynı zamanda ek hasar. Ki bunda da bu tür saldırmaktan kendimi alıkoymayacağım. Dengeleme ekibine Morley katılırsa Akşan Kayn'ı kaldırır oyundan. Kaldırmam ama daha da güçlendiririm yani. Sonuçta iki kart kendi başına güçlü ama beraber komboları yok. Devam, bir kart daha attı. Bununla beraber iki etti. Destekleme ekibine girersem kaldıracağım iki tane net kart var ama. Bunlardan biri Yeleli Lord. Yeleli Lord'u var ya, oyundan direkt sileceğimden emin olabilirsiniz arkadaşlar. Size bak namus sözü veriyorum. Direkt sileceğim. Hani üstüne düşünürsem adam değilim. O kadar diyorum size bak. Ben sevmiyorum o kartı ya. O kart bak arkadaşlar, kim ne derse desin o kart şampiyon olmalıydı. Bak sıfır manaya deniz böceği oynadı. Gel. Seviyoruz dedik de bu kadar da sevmiyoruz be oğlum. üçe iki ile takasa sokayım. Şöyle yapalım ya. Ardından birebirle saldırdığım zaman bunu da kesebileyim. Ki bloğa çıkmak zorunda kalsın. Nefret dikeni gitti. Güzel. Çamur tarayıcısı da gitti. Yani daha iyi bir şeylerin gitmesini beklerdim. Şimdi acıtan kazanı koy direkt. Turu bitir. Bir de şu hasar alınca öldüren kart. Tabii canım. Buzul binek oynamadan önce burada direkt openlamalı mıyım? beş manaya çok güçlü bir şey oynayabilir. Burada üç hasarı denemem gerek bence. <clears throat> Ki takasa çıkarsa benim için iyidir. Ki takasa çıktı arkadaşlar. Güzel. Bu deniz böceği bak bu destenin arkadaşlar ultra hızlısı yani. Öyle söyleyeyim size.
Kozmik Yavru. Evet evet bak Kozmik Yavru'yu da kesinlikle oyundan çıkartacağımdan emin olabilirsiniz arkadaşlar. Bak Kozmik Yavru artı Yeleli Lord kesinlikle bu oyundan çıkacaktır. Hani bunun bak bunun size ben net garantisini veriyorum bu arada. Morlison abim söylemişti dersiniz. Yapacağım yani, yapacağım. Kafaya koydum, onlar çıkacak. Bu İbikli Aslan Şahin güzel ya. Aslında bak bu çok kötü bir kart, tamam mı? Ama büyü cisimlendiriyor olması o kadar tatlı ki. Gel bakalım. Kazık atar. Hmm. Bu tür ölmüş olan her dost birim için bir Yılmaz Öncü çağırırsın. Bir anda dört tane beş tane çağırabilirim değil mi? Hmm. Bir dost birim bir düşmana vurur. Kazık atar burada bence bizim için en iyisi. Ama Heimerdinger bence yeteri kadar güçlü olan bir kart. Ne olan on kişi kaldık. Millet nereye gitti? Sıkıldınız mı? Bir de chat gözükmüyor mu ya? <clears throat> Chat'in gözükmesi lazım aslında. Karşılaşmaya geç. Ve pas geç. Burada bu bir tanelerinden birini oynuyor olacağım. Gel bakalım. Derdim aslında burada kazık atar oynamak. Çünkü hani bir dost birim bir düşmana vurması şu an benim deli gibi işime gelir. Abi lol geç yirmi beş izleyici. Oğlum lol geçerim de o zaman yayının kalitesini düşürmem gerekir. Ki biliyorsunuz ben bir lor kanalıyım. Lol bak lol'e geçsem tahminen şu an hani izleyicim yediye sekize düşer yani. İnternetim bir tık daha iyi olsa okeydir. Ama Özer bir şey soracağım. Bugün şey geldi mi? Bu iki v iki v iki v bilmem ne modu vardı ya, o geldi mi? O geldiyse güzel çünkü. Şimdi bak bu kazık atarı atmak yerine bunun bunu almasına izin versek mi? Sonuçlandır diyelim. Burada bir ibikli aslan şahinim gene gelsin. Şöyle yapalım. Bu şekilde saldıralım. on birde mi geliyor? Tamam. Ben diyorum ki kanalda ben bunların videosunu çekeyim. Ne diyorsunuz? İbikli Aslan Şahin oynamak gerekiyordu ama. Yani korkunç oyn-, yani bunu oynamamın en büyük sebebi buydu. Bunlara artı dört artı dört vermek tatlı gelecek ama gördüğünüz üzere hiçbir şey yapamıyorum. Şimdi bu tur amacım şu. Nar artı bir tanesi oynamak. Önce bir tanesi ardından nar oynamak ki çok güçlü bir şey yapacağını düşünmüyorum. Güzel, iki tane safratı gitti. Deep'e ulaştı. Yerde ikiye birlikte bir bloğum var. Gerisi önemli değil. Hazine oluşturdu. Bir tanem gelsin. Ya ikiye bir ile bloklayacağım bunu. Abi yanına oda olarak beni alsana. Olur lan Özer. Sana sözüm olsun. Zaten benim seninle oyun girme zımbırtım şunun bunun vardı. Sana sözüm olsun. Senle bir girelim tamam mı? İlk elim seninle olsun. Ardından buradan nar gelsin. <clears throat> Acıtan kazan mı? Bir şey değil mi? Bak burada kazık atarla bunu böyle yapıp elinden alsak. Diğer tur openlasak yedi yedi on dört. Okey, kilitle. Yere ünite koymak zorunda kalsın. Kai'Sa'nın ilk vuruş kalkması hakkındaki yorumun ne? Bence mükemmel olmuş. Neden mükemmel olmuş biliyor musun? Oyun bitti bu arada burada. Direkt open diyeceğim. Elinde intikam ya da başka bir şey yoksa. Şöyle iyi olmuş. <clears throat> Çok hızlı level atlıyordu. Özellikle bu yer kartı var ya. Yer kartından sonra e, Nasus'la beraber çok güzel kombolanıyor. Neyse arkadaşlar, biraz geç başlattım gibi oldu. Bu ikinci maç olur artık. Kusura bakmayın. Kaydı açmayı unutmuşum. Yani hala oynuyoruz. Zaten çok bir şey yapmadık. Buz tuttur attı. Biz de buz tuttur attık. O kadar. Orası köy muhafızı. Bunun karşısına ne gider biliyor musunuz? Bence hadi buzul binek gelsin. Kart çekelim. İyi güzel. Diğer tur Anura ve Bırakları koyuyor olacağım bu arada. Kilitle. Ya bana olması şunu bunu dert değil dostlar. Pas geç. Şimdi bir savaş demircisi daha güzel. Anura ve Bırak gelsin. Hepsinin bedeli bir azalsın. Burada şeyi bir denemek istiyorum ya. Gülüm bir şey soracağım demiş. Tabii ki sorabilirsin hayatım. YouTube yayında sıkıntım vardı. Ne oldu yine demiş. Bilemem. Bir Anura ve Bırak daha gelsin.
Sürünen şeyleri
Aha oluyormuş lan. Saydı. Güzel. Zaten rakip çekeri yok diyerekten. Nikom gelsin. <laughs> Hadi burada. Hmm. Kuş da var. Köpek. Köpek de var. Şu an en mantıklısı peri galiba. Toplama hurda gelsin. Ve turu bitir. Saldırmayacağım. Abi D C'de sohbet yayın atmak yerine video ve yayın odası açıp oraya atsan daha güzel olmaz mı?
şeysin.
Olmaz çünkü insanlar ona dikkat etmiyor ve ben bunu sevmiyorum. Yani ben aslında bak kendim yapıyorum. Normalde o destek kodlarını falan işte destek kodu ya da öneri bilmem nerelerine atmalarına gerek. Ama millet yeni geldiği için hani onlara da bir şey diyemiyorum. Arkadaşlar yüzbaşı Kaldrix'e karşı harika bir bloğum var. Ve sanırım bunu almak daha mantıklı. dört manaya prizmatik bariyer vereceğim çünkü. Aynen bu Demasya söz taşları çok daha iyi. Şimdi sayalım. bir, iki, üç. üç değil mi? iki de öyle beş. Nar peri olarak mı geçiyor? Yordle olarak geçiyor. Tamamdır. Baba sen bunu blokluyorsun. Sen de bunu blokluyorsun. Kilitle. Buna bir ilk saldırı değil de Nar'a ilk saldırı vermeyi tercih edebilirim. Çünkü bu geçirirse bir şekilde hasarını arkadaşlar doğrudan benim yarı canımı alıyor. Ki buna buff verecek diye de hissediyorum yani.
İyi de oğlum öyle yapsa bile bak. dört hasar yiyor olacağım. Ama burada çok daha iyi bir fikrim var. Bence burada acımayalım bak. Prizmatik bariyer gelsin. Çünkü benim bence bu üniteye ihtiyacım var. <clears throat>
Yeni bir tür.
Şimdi yenilikçi demirci gelsin gene. İyi bir şey var. Acıtan kazanı tercih edelim. Turu bitir. Şimdi bak işin tatlılığına bakın arkadaşlar. bir, iki, üç mü oluyor? üç, iki, beş. Bir de ben burada Nara oynarsam sanırım level atlıyor artık.
Efsane olana dek efsaneleri takip ederiz.
Şimdi böyle yaparsam
Ağım nerede? Hop bidik.
dur. Ama yer full dolu ki. Nasıl yapacağız? Yok ya. Şimdi düşünüyorum. Şu şekil, şu şekil yaparsam niye saymadı ki?
Daha gibisi yok.
Böyle olduğu zaman Neeko kaç oluyor? üç, dört, beş olmalı, altı olmalı aslında. Yani bir şey eksik ama şimdi Yordle, kuş, gerçi doğru. Bir manalık da kuş olarak geçiyor değil mi? Bir de sadece bununla saldır. Hatta burada kardeşime ilk saldırı da var. <clears throat> Hadi kilitle. Hala bekleyebileceğime inanıyorum bu arada. Devam. M Talha eksik selamlar efendim demiş. Aleyküm selam hayatım, hoş geldin. Elim full aslında da Neeko'yu level atlatamamak beni üzüyor. Şu şeylerden bazıları gidecek ki yenilikçi demirci iyi değil. Burada sanırım bu kediye oynamak gerekecek. Zaten kedi kombolarıyla çok rahat bir şeyler yapabilirim gibime de geliyor.
Kaderimiz.
Devam.
Gidilecek yerler, dövüşecek insanlar var.
Hmm. Devam.
Ne büyük keyif.
Bana bedava LeBlanc verdiğin için <clears throat> teşekkür ederim sana beyefendi. Şimdi bu ikisini bunları attık. Şimdi kuşla zaten saldırdım. Hadi bunu da karşısına koy ve kilitle. İki manaya ekstra bir şey yapamaz. Vallahi ben bu tur ekstradan bu kemik dişli bilmem neyi şu üçe üçlerden birinin yerine oynayacağım arkadaşlar. Ki artık level atlasın. Diğer tur direkt openlamayı düşünüyorum. Ha, artık da Neeko'mun level atlamış olması gerek diye düşünüyorum. Aynen öyle. Kilitle babacım. Burada ekstra buff verebilecek şeyler isterdim ama all-in saldırmak sanırım bizim için çok daha iyi. Evet evet, giden ikinci leblebi.
<clears throat> Yani şu an bak önemli olan hiçbir üniteyi adam akıllı bloklayamaz. Ki ekstra bir şey yaparsa Neeko'nun kandırıkçısı falanım da var.
Kuzey bizimdir.
<clears throat> Bak tam on dokuz vuruyoruz mesela. Yani burada direkt tek attık ve oyun bitti açıkçası.
Ne tuhaf şeysin.
Şimdi bak rakibin bir canı var. Elimde ne var benim? Ehe.
Efsane olana dek efsaneleri takip
Oğlum on beş on beş Revna ne ya? Hadi burada yenilikçi demirci gelsin gene. Öncüyü ver. Bu öncüyü Neeko'ya verdiğimizi düşünsenize, her tur artı iki artı iki. <laughs> yirmi dokuza yirmi dokuz kehanet Şahin ne babacım? Gülüm sorduğun soruyu kaçırdın be. Bir daha sorabilir misin muhabbet? Şu sıralar videodaki Mono Viego Freljord ama bana verdiğin Piltover'lı mı demişsin. Neyse karşımızda şimdi arkadaşlar Fizz ve ne var? Kayle var. Bunları gönder. Hadi Ayaz Postlar'dan birisi kalsın. Tamam, çok da iyi başlangıç yapmadık. Full ünite var. Tamam, güvertenin avcısı mükemmel bir top deck. Yedik üç hasarı. Devam. Agro bir desteğe. Yapacak hiçbir şey yok. Mesela bu adamın tur birde bunu çekmesi şans değil. Tamamen yetenek değil mi arkadaşlar? Abi şu çok uzun sürende koysana o da güzeldi. Yok ya, orada çok hata yaptım ben. Bak mesela bu tur gelene bak. Bence bunu oynayalım. Bununla bu tur saldırabiliyorken saldıralım. Bundan oynayacaksa bir tane daha oynasın.
Adalet olmadan sonsuza umudumuz sönmedi.
Güzel. Saldır. Neyse bu maç son olacak arkadaşlar. Kazansam da kaybetsem de koyacağım diye düşünüyorum. Bak mesela bir manaya bir tane de Kehanet Şahin çektik. Güzel. Bence on numara top deck bu arada. Openlayacaktır. Elinde Kayle mı var? Elinde Fizz var değil mi? Devam. Bu üç ikiden daha çok verim alabilirdi bu arada bence. Ki alıyor da. Devam. Ee, Anura ve Burak gelsin.
Zıplayan ve sürünen şeyleri severim.
Bu hepsinin mana bedelini bir düşürüyor ya. Abi ben beş dakika yokum. Tamamdır gülüm. Kehanet Şahin de gelsin. bir de altı. Saldıramadık tabi diğeriyle. Burada yapabiliyorken bence buzul bineği oynayalım. Hem kart draw'u versin hem artı bir artı bir versin.
Ne tuhaf şeysin.
Gayet güzel. Ki gel babam. üçe iki bunu sadece bu bloklar. Yere ne koyacağı da bizim için önemli açıkçası ki burada birebirle de saldırıyor olacağım. Ki Level atlasın Neeko. Ki Neeko altıda üç oldu. Örümcekle bilerek saldırdım. Bak dörde bir ya. üçe ikinin karşısına mı koyacak? Hayır. bire birin karşısına. Okeydir. Burada adamın elinde kart kalmadı. Ki ben ondan bir tane daha koyabilirim ve can çalmasının gitmesi bizim için yeterli. Kaydı başlattım başlattım. Sıkıntı yok. Yenilikçi demir. Ya elimiz şu an güzel. Ki Neeko çektik.
Ne tuhaf şeysin.
Artı dört, yok artı iki artı iki almış bir Neeko. Can sıkar. Sonuçtandır. Bu tur eli direkt dolduruyor olacağım arkadaşlar. Ee, yavru Ayaz Post gelsin. Gelmesin. Yenilikçi demirci gelsin. Oy, kesinlikle bunu istiyorum. Ama direkt saldıracağız değil mi? Güvertenin avcısı gelsin. Buradan rakip çekerli Poro.
Yeni bir tür.
Değil, Yordle. Gelsin.
Ne tuhaf şeysin.
Şimdi bir, iki. Bununla da saldıracağız. üç. Kaç lazım? üç zaten. Yordle'ım gelsin. Yordle'ım benim minicik kalkanla gelsin. sıfır mana zaten. bir, iki, üç, dört. Neeko gelsin. Hmm. Yordle, peri, kuş. Hadi burada köpeğim gelsin. Bu altıya üç köpek can sıkar. Kaydı başlattım başlattım. Turu bitir. Şimdi bak burada direkt openlayacağım, tamam mı? Her şeyle ama. Neeko direkt level atlayacak.
Gibisi yok.
Yani yerde de tek bloğu var. Herkese buff vermek de benim deli gibi işime gelir. Burada da bu maçı kazanacağımıza inanıyorum arkadaşlar.
Ne tuhaf şeysin.
Mesela bak bunu kazanmamızın tek sebebi de adamın altı manaya o az önceki sirenlerin sesini oynamasıydı. Mesela bak bu ikisini susturdu. Okey. Onu yaptın. on dörde on sekiz. Nikom gitti. Adamın dört canı kaldı geriye.
Nidalee.
Buzul bineğe güveneceğiz artık burada. Geldim demiş. Hoş geldin Özer'cim. Gel bakalım buzul binek. Güzel. sekize sekiz bir de bu. Turu bitir. dörde üç devam. Çok güçlü bir şey gelmedikçe. Ki bak her kartını oynasa bile yine de burada buza gömül atarız. Ay ejder veriyor değil mi bunun? altıya altı öncü ve ejder. Pas geç. Mesela bak kozmik yavruya da ejder özelliği verdi. Ekstra buff verdi. Diğer tur canı artacak adamın. Bence burada ben bunu oynayayım. Tamam mı? Zaten yapacak bir şey kalmadı. Ki şu an sanırım direngen ruh bana çok iyi gelebilir. Çek babacım. Takasa okeyim bu arada ben. Devam.
Ne tuhaf şeysin.
Burada ek olarak bence bir Anura ve Bırak daha oynayalım.
Baklar hepsi
Bak, sıfır mana. Turu bitir.
Bence de bu arada çok güçsüzleştirdiler. Ardından yine all in saldır. Öncüyü kullanamadık ama yapacak bir şey yok. En fazla iki ünitemi susturur ama ünite statlarından yine kazanırız. Arkadaşlar kanala abone olmayı ve yorum yapmayı unutmayın. Gelecek bölümde görüşmek üzere. Galiba yine plat bir oldum burada ha. Gefenom, havli falan ne diyorsunuz? Oy, sakinleştik. Kendimize geldik. Bu benim herhalde on sekiz ya da on dokuz falan oldu ha plat bire çıkışım. Ne diyorsunuz gençler? Ya bu kolay bir maçtı. Okey. Burada da artık